Günün gazete manşetlerindeyiz. Fenerbahçe Galatasaray için gündeme bir de burada bakalım ve Fotomaç gazetesinin ikinci sayfasıyla başlayacağız. Fenerbahçe'yiz. Yedinci sayfadayız. Lunin için flash iddia. İspanyol Marca gazetesi Lunin'in Real Madrid'de kalma isteğine rağmen menajeri Mendes'in Ukraynalı eldiveni başka bir takıma götürmek istediği tek ciddi talibinde şu anda Galatasaray olduğunu ileri sürdü. Haberin detayında Lunin için tek ciddi talip Galatasaray dendi. bir doksan bir boyundaki file bekçisi iki bin on sekiz yılından beri kadrosunda yer aldığı Madrid'de altmış iki maça çıktı. yetmiş gol yerken yirmi iki karşılaşmada da kalesini gole kapattı. Aslan'ın hocası Nijeryalı Yıldız'ın transferiyle ilgili ilk kez bu kadar ümitli konuştu. Osimhen inşallah kalacak. Az önce zaten bu açıklamaları biz de ekranlarımıza getirmiştik. Farklı detaylara bakalım şöyle. Sane ve Silva mesajı Şampiyonlar Ligi cezbediyor. Şampiyonlar Ligi'ne direkt katılım transferde gelecek oyuncuyu cezbediyor. Burada görüşmeler yapıyoruz, oyuncularla ilgili görüşüyoruz. İzleme ekibimizin raporlarını kendi görüşümüzle birleştirerek çalışmalara da başladık. Transfer döneminde ne kadar az isim çıkarsa o kadar gizli tutarsak işin bitme anlamında da önemli rol oynuyor dedi. Sabah gazetesindeyiz. Hemen sağ üst köşede şampiyon tura çıkıyor başlığında. Fenerbahçe Beko var. Ülker Salonu'ndan saat on yedide üstü açık otobüsle hareket edecek olan Sarı Lacivertliler Bağdat Caddesi'nden Göztepe Parkı'na ulaşacak. Şampiyonluk bu şekilde kutlanacak. Özel bir hezimet. Fenerbahçe gönül almak için çıktığı maçta haftalar önce küme düşen Hatayspor karşısında bozguna uğradı. The Special One lakaplı Mourinho'lu Sarı lacivertlilerin çilesi bitmiyor. Büyük hatalar yapan kaleci Ertuğrul kendi kalesine de gol attı. Ev sahibi ekip Botoba, Görkem ve Okoronko ile farka koştu. En-Nesyri ile İrfan Can'ın golleri teselli bile olmadı. Hürriyet gazetesindeyiz. Mourinho'yu çok dikkate almadık. Okan Buruk'tan Fenerbahçe Teknik Direktörü'nün saha dışına ilişkin açıklamalarına ve iddialarına bu şekilde çarpıcı bir yorum geldi. Ligi oyun, skor ve puan farkı olarak bu kadar net bitirmemiş olsak başka şeylerin de konuşulmasına şans verebilirdik. Biz rahat hareket ettik, çok dikkate almadık. Saha dışına götürdüğünüz her şey sizi komik duruma düşürecektir diyor. Son gazeteye bakalım. Bu iki takım için Milliyet on beş olacak bu da. Rezaletin son perdesi. Erkan Ayraç'ın yazısı. Ligde şampiyonluğu Galatasaray'a kaptıran Fenerbahçe, küme düşmesi beş hafta önce kesinleşen Hatay karşısında yenilgi aldı. En-Nesyri'den kariyer rekoru. Sarı lacivertli ekibin Hatayspor karşısındaki ilk golünü atan Nesyri bu sezon Süper Lig'de on dokuzuncu kez fileleri havalandırdı. Fas Yıldız böylece lig kariyerinin tek sezonundaki en yüksek sayısına da ulaşmış oldu.
Fenerbahçe ve Galatasaray için gündeme şöyle manşetlerde de baktık. Galatasaray'da Okan Buruk'un açıklamaları, Victor Osimhen bilmecesi var. Fenerbahçe için de dünkü dört ikilik mağlubiyet ki bu konuları üçüncü saatte stüdyo konuğumuzla birlikte de zaten konuşacağız.